Labioplasti işlemi dış genital organlardan olan iç dudakların yeniden düzenlenmesi işlemidir labioplasti. İç dudakları düzenleyerek simetrik, eşit ve görüntüsünü dış dudakların içerisinde kalacak şekle getirmektir. Dış dudaklar normalde iç dudakları kapatır. İdeal genital görünümde hedeflenen tablo budur. Dış dudakların kapattığı bir iç dudaklar. Ama bu iç dudaklar eğer sarkmışsa bunlara biz V, Z veya aradan parça çıkarmak, flap kaldırarak toparlamak şeklinde bir takım cerrahi tekniklerle, hastaya özel cerrahi teknikler, bunlar sabit teknikler değil. Her labium için ayrı, her labium için özel bir teknik kullanarak her labiumu ideal görüntüsüne kavuşturmaktayız. Bazen klitoris de bu düzenlemelerden faydalanacaktır. Çünkü labiumların küçülmüş olması klitorisi bazen çok büyük bir görünüme sahipmiş hissi yaratabilir. Bu nedenle klitoral hood rezeksiyonu da labioplasti işlemlerine eklenebilecek ama eklenmesi zorunlu olmayan ancak anatomiye göre değerlendirecek bir ikinci cerrahi işlemdir. Labioplasti işleminden sonra her küçük cerrahi işlem gibi enfeksiyondan korunmaya, ödemden kaçınmak için buz uygulamalarına, antibiyotik kullanımlarına, birkaç gün istirahate özen göstermeliyiz. Yaklaşık 2-3 hafta sonra ideal görünümü sağlayacağını, ideal görüntünün kavuşacağını bilerek buna göre bir zaman dilimi ayarlamak, kişinin sosyal hayatında ona göre belirlemesini sağlayarak başvurması doğru zamanlamadır.